Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uygulamasız ekran videosu nasıl çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ekran videosu için birçok program gerekiyor. Bazı telefonlarda taşımayabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Play Store'a girdikten sonra buraya Google Play yazıyoruz. Google Play oyunlarına ihtiyacımız var arkadaşlar. Onu açıyorsunuz. Arkadaşlar video çekmek için şurada bir sürü oyunumuz var. Mesela ben Brawl Stars'ı seçeceğim. Brawl Stars fotoğrafının üzerine bir kere tıklıyorum. Şurada üst tarafta kamera var. Ona tıklıyorum. Ya benim telefonumda yeterli alan yokmuş. Bir saniye arkadaşlar. Şunları silelim. Şimdi şuraya gelelim. Şuraya. Boş şeyleri silelim. Temizle diyorum. Temizleyelim. Şimdi temizle diyorum. Bir sürü de fotoğraf var ya. Şu o bence önemli. Ya öyle şey olmaz yani. Olmuyor arkadaşlar. Güvenlik değil. Ben şimdi tekrar Play oyunlara giriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bende yer olmadığı için şuraya tıklıyorsunuz. Sonra burada istediğiniz ID, HD ya da SD ayarlıyorsunuz. Sonra şuraya başlata tıklıyorsunuz. Sonra şurada bunun gibi bir tane olacak arkadaşlar. Ama siyahı olacak. Şuna tıkladığınızda burada başlat diyor aşağıda şurada.
Şurada aşağıda başlat diyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra oyuna atıyor sizi. Sonra başlıyor ama siz isterseniz bu oyunu istemiyorsanız ya da oyun videosu çekmek istemiyorsanız aniden şurada yuvarlak tuş var ya işte şeyden çıkmak için. Komple her yerden çıkmak için. Hemen ona tıklıyorsunuz. Hala burada kalıyor o ve başka şeyleri çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup ve bu videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten işe yarıyor. Çok güzel de oluyor arkadaşlar. Ben kendi telefonumda yapabiliyorum ama bu telefonda yer olmadığı için yapamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Umarım videomu beğenmişsiniz. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve bu videoya like gelsin arkadaşlar. Hadi görüşürüz.